Tam blok çekelim.
Evet arkadaşlar, bugün cinli ev ziyareti.
Oğlum bir ara akşam hacı. Bir akşam gece ormana ormana gidelim mi?
Cinli ev ziyaretindeyiz. Oğlum şey göletteki göletteki
Video video.
Cin kadın çıkarsa Serkan'la İbo.
şey var ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. <laughs>
<laughs>
Bismillah, bismillah, bismillah.
Götümü çekme.
Götünü çekmeyeyim.
Kırmızı gözlü birini görürseniz kaçıyoruz.
Evet. Şimdi
O değil de İbo yanına götürüyoruz, o piçeliyor çünkü.
oğlum hiçbir şey görmüyorum. Doğan flash aç.
Açtım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
O da büyüye benziyor.
Bir rivayete göre beş bin yıl önce burada Asur medeniyetinin...
Oğlum o değil de bunlar kısa lan, boyum yetişiyor amına koyayım.
Ha, kısa kısa onların boyu kısa olduğu için yapmışlar.
Aa tuvalet çalışıyor mu lan, ben işeyim.
Ya bizim e, daireye çıkıyor.
Ver kamerayı iki dakika yapayım.
Bizim daireye çıkıyor. Yapma yapma işeme.
Har harbi delik var lan.
Ama bizim daireye çıkıyor ya.
Serkan.
Daha bağlanmamışlar gidebilir.
Serkan tezgah lan bu.
Burası ne banyo? Banyoya benziyor ama neye benziyor?
Yunus tezgah lan bu.
Geç.
Boyu kısa olanlar için yapılmış lan senin.
Tezgah lan.
Abi balkon. Abi balkon yamuk duruyor. Bu çatı çökecek.
Sizce güzel mi beyler? İyi yapmış mı?
Tam böyle sıfır sıfır dokuz cin evi.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Açık konuşayım, bok gibi.
Amcam burada, amca, amcam burada oyun oynar.
Vallahi mı?
Vallahi bok gibi.
Gel gel. Ön tarafa gidelim.
Oğlum kolon dikmemiş ki.
Hacı hacı.
Siktir et oğlum, kolonları kesti şerefsiz. Biz bir kat daha çıkacaktık sözde.
Hacı. Hacı. Gel gel bak bak.
Ha?
Amcası gece T V izlesin diye balkondan oraya güzel ev yapmış.
Bakalım. Balkon manzarası.
Hepsi gözüküyor amına koyayım.
Bakın şöyle.
Komşu şurada sikişirken oradan bir seyredecek.
Lan gel gel.
Böyle.
Burası balkon manzarası mı? Gel öne yapmış o.
Evet, cinli evdeyiz.
İbo. Kardeşinin arabası en aşağıda gördün mü?
Sus ananı var ya.
Bu videoda başımıza bir şey gelirse yetkililer lütfen gelsin.
Evet, yardım istiyoruz.
Oğlum yer çatlamış, oradan düşmüş.
Aa lan masa varmış burada.
Oo, masa var, okey oynarız.
Of tam tam okey masası.
Getirin o gel.
Aa burada oynuyor.
Serkan sen buraya kız atarsın.
Evet arkadaşlar.
Ananı sikeyim.
Oha orospu.
Evet, ilk ilk cinli vakamızı yaşadık.
Sandım bir kişi alkışladı amına koyayım. O ne biber.
Arkadaş bibere bastı, tezgaha geldik.
Korktu da altına etti amına.
Şey, şey sandım. Onun adı neydi? Biber.
Evet, buranın mimarını sikerim.
Tuzağa geldim.
Balkona iki tane kapı yapmış gerizekalı. <laughs>
Hadi. Hadi.
Ha?
Şuranın minikliği nasıl?
Ne?
Minik lan. Hiç burayı gördün mü?
Oğlum Doğan, eviniz buradan daha da yamuk duruyor.
Balkona bak.
Şu eve bakın arkadaşlar.
Bak Emo'ların evine bak, bir kişi perdenin orada sevişiyor.
Güzel lan yavrum. Güzel bir balkon manzarası güzel.
Babalar aşağıda eskortuyum.
Şurada da şöyle insanlar var.
Somer istiyor.
Şöyle fakir.
Beğendiniz mi beyler? on üzerinden kaç
Fakir
Beyler ben düştüm, siz
veriyorsun?
binası.
O değil de dayı bizim ev yine gözükmüyor.
devam edin. <laughs> Tuzağa yakalandım.
Ha?
Bizim ev yine gözükmüyor.
Tezgaha geldik.
Bizim ev gözükmez oğlum.
Şöyle bastım.
Bu kat, bu kat çıkmasaydı gözüküyordu.
Hı hı.
Hacı,
Evet beyler nasıl?
He.
adamlar çatının üstüne mangal setleri koymuş.
Aha aha aha. Dur can.
Ananı var ya.
Harbi.
Yunus, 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 Yunus.
Buradan bir şey kaybolsun Doğan seni sikerim.
O ne? Metre.
O çal çal çal.
O neydi lan bir diyor ya üç tane metre
Metre metre.
Şey, haberlere çıktı.
üst üste gelmiş.
Cinlerden mangal seti çalmak.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle geliyoruz.
Güzel mi ya?
Burası da böyle.
Bu aile
Şuraya, şuraya cinler boşalmış herhalde. Şöyle
aile apartmanı
<laughs> Baba göt izi çıkmış amına.
hala ıslak. Rutubet tutmuş.
La bak burası ne böyle?
En üst katta ev rutubet tutmuş.
Burası çatıya çıkma katı mı?
Ha bu delikten gireceğiz amına.
Ma manyak mısın sen çocuk ya?
Ben girerim. Çatıya nasıl çıkıyor?
Çatı.
Burası da böyle bir yer arkadaşlar. Burada İbo'nun götündeki deliği doldurmak için çöplük getirmişler.
Çatı nasıl yok oğlum? İbo bir şey diyeceğim, burada antenler nerede?
Şu çatı dibi de böyle yine rutubet tutmuş.
Çok.
Üst katta herhalde cinler sevişmiş.
Oğlum ne rutubeti? Yunus Yunus bak bak dizi oynuyor şu an.
Evet.
yedinci bölüm on ikinci sezon.
Burası, burası televizyon odası ha.
Şunlar da cinlerin kürkleri.
O değil de.
Şu küçük delikten çıkıyorsun.
Senin amcan kaç oda yapmış? Kaç orada oda yapmış amına?
Say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, iki yapmış amına.
Oğlum adam
Tuvalet.
Tuvaletler de
balkona balkona iki tane kapı açmış. Bu zekayla sence becerdi ki.
iki tane mi?
Evet soldan geliyor sağdan.
Amerikan mutfak denemiş ama olmamış.
Nereden nereden gidiyor?
Oğlum bir şey diyeyim mi? Kö ölü, ölü kokusu geliyor ha.
İbo.
Çok şey ya, uzun süredir bakılmıyor ya, kötü kokmaya başlamış olur.
İbo. Oğlum adam harbiden iki tane kapı girişi yapmış.
Evet.
Niye böyle bir şey yaptı?
O da bir şey mi oğlum? Pencere diz boyu amına koyayım.
Bilmiyorum vallahi.
Bak Yunus Yunus. Pencereyi kapı diye kullanabilirsin.
İbo.
Efendim?
Neden diyorum ya?
Daha, daha da kötüsü bu. Şuna bak.
Ama amına koyayım küçücük, küçücük çocuk buraya gelecek intihar eder amına koyayım.
Oğlum.
Şuraya bir demir
İbo.
Evet arkadaşlar, bu evi Pokemon izleyen çocuklarınız varsa buraya gelebilir.
takalım.
Gel şu
<laughs>
<laughs> Kendi Pikachu'nu böyle atacak.
şu çöpleri toplayalım, tamam mı?
Niye topluyorsun oğlum? Manyak mısın ama?
Mal amcan öğrensin, amcan öğrensin topladığımızı.
Satalım. Satalım.
Ev olana kadar şurada o iş oynayalım.
Ya lan net orada masa var ya.
Satalım.
Tamam, tamam söyleriz, o iş oynarız.
Demirleri çalıp satalım.
Kara atalım.
Adam izin verir, izin verir, tamam mı?
Karadım.
Sonra ben bir gün geleceğim, amcandan izin alacağım. Diyeceğim ben bir yerde karı isteyeyim.
Aga. Ananı sikeyim.
Sizin eve bir kişi gelecek. Cin.
Manyak mısınız siz çocuk ya?
Ya abi.
Tamam kafam böyle bir düşünce ya.
Tezgah lan bu.
Ablam.
İbo'nun ablası mı yoksa?
Meryem Meryem sikerim.
İbo,
Tezgah lan bu.
Güzel mi sizce?
yoksa İbo'nun ailesi aslında İbo yoksa sizi.
Şurada cin sesleri geliyor. Tezgah mı?
Aa. Wow.
Abi.
Aa!
Abi şimdi dedi, kime dedi?
Wow.
Oha, hayır oha.
Yankılanıyor sefer oda boş amcaya bak ya. Mal amına koyayım ya.
Bu.
Harbi çok mu kötü olmuş lan bu ev?
Şu ne?
Aga, yorumumu yapacak olursam adam buraya kolon yapmamış.
Güzel bir soru. Şu ne?
Kolon seten yapmadı.
Kolonu siktir.
Dur.
Buraya ev yapmış.
Dur dur. Eee kolon yapmamış, doğru söylüyorsun.
Oğlum bunlar kolon değil mi?
Kolon yok.
Kolon değil oğlum.
Kolon yok. Üst kata çıkamayacak.
Üst kata
Bunlar salon ya. Bu
Bilerek yaptım.
çıkamayacak.
O şerefsiz bilerek yaptım.
depremde bu ev düşer.
Ha.
Ya Doğan görüyor musun? Adam öyle hayırsız biri ki buraya kolon yapmayarak İbo'nun üst kata daire çıkmasını engellemiş.
Şerefsiz işte.
İbo evlenecek siktir.
Diğer evde de öyle yaptı. Diğer evde de öyle yaptı.
Abi bunun akrabasından ne
Çekiyor musun? Milyonda bir
Tam şerefsiz
bekliyorsun ki?
ihtimal çık.
adamlar.
Bakın arkadaşlar evde kolon yok.
Şş, kamerayı bana tut. Yunus kamerayı bana tut. Arkadaşlar çocuk milyonda bir ihtimal evlense evi yok amına koyayım.
Hacı, o değil de gel benim balkonda bir çeksene manzara.
Şerefsiz amına koyayım. Babasına çekmiş. Babası değil yani. Diğer ev.
Oğlum babası senin deden mi?
Video değil ama.
Ben amına koyayım dedem.
Al benim telefondan çek.
Dedemin kardeşi.
Şey bu, biliyor musun? Vardı ya bu senin oğlun mu yok oğlum mu kardeşim?
Çıkın gençler. Boydan alma tamam mı? Yarı.
Videoyu, kamerayı bana ver ben çek çekerim.
Tamam tamam ben çekeyim. Evet. Serkan kendini havalı zannediyor.
Yakına gel oğlum yakına.
İnşaattayız şu an amına koyayım.
Şurada bak şuraya kız atıp sikmezse ben de adam değilim.
Annem izin vermez.
Ha, annen izin verse yani sıkıntı yok. <laughs>
Sıkıntı yok abi, benim sıkıntı.
Sen nereden biliyorsun annenin izin vermediğini?
Çek bir daha.
Baba, baban çıkacak.
Oğlum karanlık çıkıyor burada.
Amcan çıkacak kardeşim bana da bir tane getir atarız.
İbo da video da çekiyor ama.
Karanlık çıkıyor.
Oğlum karanlık çıkmıyor.
Be bak Allah aşkına.
Serkan siyah ya. Ekran.
Oğlum Yunus'un ekran daha güzel çekti ama bunu yarram gibi çekti.
Arkada harbi oğlum on bir ile on iki arasında ne? Baksana ne güzel gösteriyor.
Yunus.
Doğan şu manzarayı senin
Tezgaha karşılık vermemiz lazım.
Yani kolon olmaması kötü mü sence Yunus?
<laughs>
Neyi?
Kolon olmaması kötü değil mi?
Hacı bir de videoyu kapat.
Yani
Videoya ara ver.
Niye?
Kendi telefondan çek.
devam ediyorum.
Bakalım seni aşağı doğru indirelim.
He lan Serkan?
Hadi.
Evet.
Evet arkadaşlar bir deney yapacağız. Serkan'a şahsiyet yapacağız.
Şeyh Said'in torunu asıyoruz.
Sikime takabilirsin.
Gel lan.
Ama yetmez o fazla.
Beyler bunu içine alacak arkadaş var mı?
İbo.
Doğan bence götüne takabilirsin.
Şeyh Said'in torunu. Kim Şeyh Said'in torunu kardeşim?
Dur hiç sikimi ölçmemiştim. Metreyle ölçmemiştim. <laughs>
Gel gel boyumuzu ölçek boyumuzu ölçek.
Evet deney yapacağız. Oğlum ay- ay- ayakkabılar var.
Gel boy. Ya beş santim payı kır.
Daha beş saatlik kırarız yani.
Dur. Dik dur dik dur.
Bakalım Serkan.
bir altmış.
Şöyle bir altmış üç civarı diyelim.
Siktir lan bir altmış beş göt.
Yine. <laughs>
Sikiyorum lan.
Oğlum ayakkabı bir şey diyeyim mi? Ayakkabıyla ölçtük bir altmış üç çıktı. Sen bir altmışsın.
Ayakkabıyı sayma oğlum sen.
Sen bir altmışsın işte.
Oğlum videoda çıktı görürsün.
Ya ben mi yapayım dur. Tamam.
Siz saçımı saymıyor musunuz oğlum? Ben burada saç boşuna mı tutuyorum?
bir doksan.
bir doksan. Ayakkabı da iki.
Hani sen bir doksan beşliğin? Hırrım.
Ben bir doksan beşim değilim ki oğlum.
Oo benim namı Serkan.
Dur İbo İbo bir şey deneyeceğim. Verir misin bir metre?
Bir dakika bir dakika dur dur bakayım senin boyu zaten kısa bir altmışsın.
bir altmış mı? Yok bir amına koyayım. bir yetmiş üç, bir yetmiş iki.
bir yetmiş üç.
Oğlum bu metre bozuk olabilir ha.
Siktir oğlum metre bozuk amına.
Ha sen kaç?
<laughs>
Sen kaçtın?
<laughs> Oğlum ben bir
üç santim kız, üç santim kız.
Ya
yetmiş beşim amına koyayım.
Ee, ben de bir altmış üç.
gerçekten bozuk niye biliyor musun?
Ee,
Bana bir altmış üç dedim. Ben bir altmış beşim ama.
Geri zekalı. Ben dijitalde ölçtüm bir doksan çıktım. Bunda ölçtüm bir doksan zar zor çıktım.
bir doksan, bir doksan beşe çıkmışsın yarram.
Makinede çıktı.
Oğlum ayakkabı yüzünden bir şey oluyor.
Makinede ben bir altmış beş çıktım lan.
Ama ki.
Bakayım ben kaçım.
Makinede bir altmış beş.
Şu burna baksana amına koyayım. bir seksen sekiz diyor.
Burnu dört santim ama.
bir seksen sekiz.
Yunus.
Dur versene.
Ağla kudur amına kodum kısası.
Ya verme
Alanı bunu
Ağla ağla bir
verme.
bunu ölsene bir.
yetmiş.
Tamam abi bir uzunsun, inkar etmiyorum ben, dur.
Dur bunu ölç bakayım.
<laughs> yedi santim.
Ben ama benimkini aç.
Bir dakika şimdi Yunus'unkini ölçüyoruz.
Benimkini aç.
Ölç aga. Kemer.
<laughs> altı santim.
Serkan burnu mu yamuk lan?
Ve altı santim.
altı santim doğru ki.
Aynı.
Oğlum bir şey
altı santim.
altı santim.
Bir benimki yedi santim amına koyayım.
diyeceğim her. Bir dakika, bir dakika Yunus.
Ama beni, ama siz böyle ölçtünüz amına kodum, ben böyle ölçtüm.
Sen herkesi böyle ölçtün, beni böyle ölçtün amına koyayım.
Sen bizim sen bizim karşımıza sen bizim karşımıza geldin.
Yok lan seni de öyle ölçtüm oğlum. Bak bak seni de şöyle ölçtüm bak. Dur dur bunun kökünü sikeyim senin bak.
Sen benim kaşımdan ölçtün neredeyse.
Beş buçuk.
Bak beş buçuk altı değil. Oo.
Ben iki kaç bakayım?
Beyler o mağara neresi lan?
Beyler ben iki kaç bakayım?
Bak seninki altı, rahat altı.
Sen sen bana göster.
Evet. Yarram hepiniz ikili aynı boyda ben ikide.
Siktir git.
Ben yedi lan yedi.
Ya kamera
Allah'ım. Gelsene bu.
Oğlum tuttum kamerayı.
Hacı misafir geldi hacı.
Bak ben çekemiyorum.
on yedi santim telefon.
O Okan değil mi lan? Yok.
Yunus.
Yunus bu on yedi santimmiş lan. Yunus sikim büyümüş ha. Bundan uzun benim sikim.
İbo.
Serkan sen telefonu al.
İbo. Amcan geldi ya dayı.
Ya siktir et. Benim sikim bundan uzun ha.
Bak.
Oha İbo.
<laughs> Oha oğlum.
Ben yardım oldu.
Hortuma oturdu.
Oha oğlum burayı içine almış.
Tamam gel.
Beyler ya şu kadarcık boyu olan bir şey içine aldı ya.
Ben de dokuzunu özledim.
Oh, çok büyük değil mi Yunus?
Bakın Yunus.
<laughs>
Adam ya baksana ya.
Yunus boru torbaya sığmıyor ama bu tekne giriyor.
İbo'nun İbo'nun şu götüne geliyor ya.
O değil de şu kolları ölçsene kol kaç?
Arkadaşlar şuna baksanıza.
Hemen Serkan'a takımlık dikeceğiz. Dur.
Takımlık mı? Takım elbise.
bir altmış üç.
Mal mısın? altmış santim yüz.
bir altmış diyor oğlum çocuğun boyu bir altmış.
bir altmış bir.
altmış bir olmasın?
Ne benim kolum ayrı mı ikisi?
Evet.
bir altmış bir altmış. <laughs>
Testo Taylan kameracısı. <laughs>
Ağzını sikeyim.
<laughs>
Abiciğim benim kolum ölç.
Doğan ebenin ama senin kolun yarrağı gibi uzun ya. seksen amına koyayım.
Ay ben ama benden yirmi santim uzun.
seksen bu da bir doksan boyun var işte yarram.
İbo ben ikini ölç. İbo ben ikini ölç. Sana bir şey söyleyeceğim.
Dur bir dakika.
Bir yetmiş.
İbo ölç benimkini.
yetmiş sekiz.
<laughs> Kollar ayrı mı lan harbiden?
Sana girsin mi diyeceksin lan?
Yok yok.
bir yetmiş. yetmiş buçuk.
yetmiş dört,
yetmiş.
yetmiş dört buçuk.
yetmiş dört.
Ha demek ki nenen yetmiş dört buçuk aldı.
Almış.
Orospu çocuğu ya. <laughs> Orospu çocuğu. Bir dakika ben iki ölçeyim.
Sen de ölçen
Beyler masayı çalmayın.
Aga okey getirip
Sen amına
Tamam
oynayalım ya.
koyayım.
getirin işte yarram, ben kimse demiyor ki getirmeyin.
Aslında bak şuraya karıyı vuracak Serkan.
Of çatır tut.
Tam Serkan'ın boyunda.
Yani bir amına koyayım şöyle tutsan tak tak.
doksana doksan.
Dizlerin üstünde burada oturuyor.
Tamam ben öyle yapacağım zaten.
Tak tak. Gel İbo deneyelim.
Ya ananın ama benim boyum
<laughs> Ya
İbo İbo.
uzun.
ya.
Bir şey olacak Yunus. İbo böyle geçecek dışarı selam verecek arkadaş.
Oğlum o değil de Hasbi Hoca görecek amına koyayım.
Hasbi Hoca.
<laughs> Abdullah Hoca izleyecek. Diyecek aha canlı yayın.
O da mutlu.
Burada birisi var.
Yunus.
Görünmüyor.
Bir lirayı fırlatıyorum buna ki Yunus.
Oğlum bana ver bana bana amını siktir.
Siktir git. Amına.
Oğlum iki buçuk istedim o sıra vermediniz. Orospu çocuğu bir liraya atıyor öyle yukarı doğru ya.
Bir bakıyorum bir ses çıkıyor. Ananı sikeyim diye.
Camı kırdı, camı kırdı amına koyayım.
İnşallah seni götten sikerler amına.
Arkadaşlar şurada da cenabet bir ev var.
Yo yo cinli cinli.
Yani hem cinni hem cenabet.
Şey oğlum.
Cenabet evinin karşısında anca cenabet bir ev olabilirdi.
Bir, bir yıkılmadı amına koyayım.
Oğlum orada Suriyeliler kalıyordu.
Bakın fark ettiyseniz evin diğer tarafının karşısında sokak var. Ama bu yönüne bakan kısmında cenabet bir ev var.
Bahçe var yarram niye sallıyorsun?
Yo
O
Cenabet ev.
bak direkt karşısında.
değil hacı.
Ha.
Bu sene bu bahçeden güzel cevizler toplarız ha.
Yarramı
Hadi abi.
Top.
toplarsın burada o yamyamlar izin verir amına.
Sökerim onları, ben girerim ama.
İbolar geldiği için evin şeyi git, e, İbolar geldiği için
Yunus.
Yine onların mı?
ağacın bereketi azaldı.
Buradan çöp kutusuna parayı atabilir miyim sence?
Yavrama bak iki lira oldu lan, ben iki buçuk istedim para vermediniz.
Atarsan atarsan <laughs> İbo sana götten verecek.
Harbiden İbo iki buçuk istemişti.
Kimse para vermedi ama iki lira verseniz hacıdan elli kuruşa helalleşirdik ama.
Atamadım.
Soner, para at lan para.
İbo koş oğlum.
Sonra
Ad- hayatı bitmiş amına koyayım.
Arkadaşlar şu gördüğünüz kömürlükte Okan sıçmıştı.
getiriyorsunuz mu getirmiyorsunuz bak
Okan
Harbiden
yaramaz.
Okan sürüyor.
hatırlıyor.
şuraya da sıçtı. Şu aralara da sıçtı.
Eskiden nasıl gidiyordu?
Doğan getir.
<laughs> İbo, Yakup, Yakup.
Üşendim sonra.
Yakup.
Aha aha Cenabet'in kardeşi.
Yusuf gel gel, okey var. Gel gel. Yakup gel gel. Seni davet ediyoruz.
Amına koyup tipine bak ya.
Kimin kardeşi?
<laughs>
Yakışıklı amına koyayım çocuk.
Yakışıklı.
Ağla ağla. Devrandan yakışıklı amına koyduğum iskeletoru.
Tamam Devran da çirkin, ben bir şey diyor muyum? Senin kardeşin daha çirkin.
Yusuf'tan da çirkin. Ee.
Oğlum
Bak.
Yusuf benim kardeşim değil ki, bana ne ya?
e, o sırada aramızda niye bu piye <laughs> tipsiz?
En tipsiz ben miyim lan?
Evet.
Valla.
Harbi mi lan?
Don'la yarışıyorsun, Don'la yarışıyorsun.
Evet.
Serkan. Emin ol.
Ama Don, Don biraz baby face gözüküyor ya, o biraz daha iyi duruyor.
Çok mu çirkinim lan?
Serkan. Şş, bir dur.
Yok, biraz iyisin ama bakar
Ben burada şş,
Çok mu çirkinim
olmaz.
bir dur.
harbi?
Erkek bakar.
Ben burada İbo'yu savunuyorum. Lan senin tipine eşekler bile bakmaz amca.
Erkek erkek bak. O yüzden kızlar hepsi sikiyor.
Oğlum.
Yusuf okey geçsene ha.
<laughs>
Yusuf.
Oğlum aşağıda söyledim.
Taşhane yeriz, taşhane yeriz hadi.
Şu tipe baksana amına koyayım.
Yusuf, kız bana mı bakar, buna mı bakar?
Buna hangi Fethullah gibi buraları kanka?
Yakup'a bakalım.
De Yakup kim?
Ne?
Oğlum ben aşağıda olduğum zaman niye
<laughs>
Yakışıklı çocuksun oğlum, bakmaz mı sana kız?
söylemedin?
İbo sen bakarsın.
Doğan bir dil alın diye.
He? Aşağıda olduğum zaman niye söylemedin?
Ama İbo sandalye takımı yok.
Yusuf koş hadi bakayım.
Ya oğlum şey koyarız.
Küçük bir örtü koyalım.
Palet, palet de koyarız.
Palet hani palet?
Ha palet koyarız.
Yunus İbo'nun çenesini çeksene ya.
Tamam.
Çekemem ki oğlum, çene yok ki amına koyayım.
Hayat isterken Bulan bir sen bir sonra.
I'm a Barbie girl, I'm a
Kardeşim
Amına koyayım bir tane fantazi var.
Barbie girl.
Şuraya televizyon asacağım.
kaç santim diye sorduklarında.
Burada P E S oynayacağım sabah akşam. Ama ev dolacak.
Ne santimi? Kilometre oğlum, kilometre.
Sonra dayım biz... Oğlum bu kağıt mı lan? Kağıt mı yapıştırmışlar?
Ha.
Yok oğlum şey e, neydi?
Tebeşir gibi bir şey amına koyayım.
Ha kağıt amına koyayım.
Tebeşir gibi bir şeydi.
Gel abi.
Oğlum değil vidalamışlar.
Amına koyayım, şuna pul takmaları gerekiyordu.
Ha lan vidaladın sen.
Ha.
Yapabiliyor musun?
Ha yapabilirim.
Yunus kaç, kaç santim böyle?
Eşek ötüyor amına.
P U B G
bir doksan.
Demek ki bunun nenesine giriyor.
P U B G
Bunlar sildi.
Evli mi?
Yo. Abi ne var hala P U B G? Ne?
Kıracağım yeri.
Evde.
Heh.
Okey evde mi?
Evde değil benimkini taşlar şeyde.
Doğan'ı Doğan'ı.
Nerede? Benim okeyim nerede onu hiç bilmiyorum ya.
Fatma ablamlar.
E beni siktiğim hani vardı? Ben alacağım deyince de siz diyorsunuz üçümüzde ne var diyorsunuz.
Evde ama nerede?
Hani nerede çıkarın?
Hakan burada var Hakan.
O zaman ne, ne yapacağız biliyor musun? Kar getirip sikeceğiz.
Ya sikerim tokadı yersin ağzına ya.
İzin verir, izin, izin verirsen.
Boy bir otuz boyu var amına kodum karı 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 diye tutturuyor ya.
Vallahi ya.
Hem boyu kaç? <laughs> Bir altmış beş.
Bir, ya bir altmış beşte bir altmış amına kodum yalan söylüyorum.
İbo, Türkiye'deki bak.
<laughs> Tamam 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 bak. Kamerayı şöyle getiriyorum ya.
Türkiye'deki kadın.
Aynı hizaya getiriyorum.
Şu bir de ben de yapsana bak bak izle.
Kafam geçiyor ha. Bir otuz yedi.
Bak.
Bak.
Biraz uzaklaştırayım.
Dik durma amına kodum sürekli aynı şekildedir.
Hayır.
Öyle değil, hiç görünmesin.
Hastaneye tekrar geldi adam.
Hiç görünüyor mu?
<laughs> Görünüyor da çok aynı.
Bak sen çok kötü oldu.
Şey bak, Türkiye'deki kızların boy ortalaması bir altmış beş civarı.
Ben de mi dik duruyorum?
Serkan'ın boyu da bir altmış beş.
Sıçacaksan delik açalım. O tuvalet olmamış ya tam. Yusuf tuvaletin gelirse git oraya işe.
Doğan yetişmiş lan yapsana.
İbo'ların evine gidiyormuş.
Yakup yetişmiş mi bana? Yakup senin onun... Devran da bana yetişiyor oğlum.
Değil mi?
Bu yavşaklar sonradan boy atıyor.
Bozma ağzın.
Bacım ağzını.
Amına koyayım burnu yüzünden kameraya sığmıyor.
Burnumuzu ölçtük. Yakup.
Abi.
Burnumuzu ölçtük hepimiz iki altı bunun iki yedi.
Oğlum ben işsizsin sen siz.
Şu buruna bak amına koyayım. Bir çeksene Yunus içine.
Lan elimizi ölçtük onu yedi.
Beni görebiliyor musun?
Çeneyi de çek kardeş. Çeneyi de.
Beni beni görebiliyor musun burnunda?
Of of of. <laughs> Yunus Yunus bir içine çeksene bir havayı.
<laughs> Telefon gidiyor sana.
<laughs>
Kamerayı.
Kardeşim çek şunu bak, kamera telefonumu burnumun içine almak istemiyorum. Aa, lanet olsun.
Am korkuyor gibi amına.
Oğlum sen sevmeyen kadın
Hadi kim getiriyor hadi.
Yunus beş kilometre civarda bir kare olunca iyi bu.
kaldınız lan.
<laughs>
Sevmeyen kadın yok kadar çok değil.
Ay şey şey amına.
Yunus
Ne yazıyor lan orada?
Burada cinlerin formülleri yazıyor.
getireceğim Yunus. Yunus getireceğim Yunus.
Büyü yapmışlar amına koyduklarım.
Bunlar ablasından taş.
Şey yapalım, gideyim e, Fatma ablamların evinden taşları alayım.
Ben şuraya şuraya bir makas
Istakarlar benim evde. Ananı sikeyim.
Yusuf getirsin.
yapayım.
Kırıldı.
Ya Allah senin belanı versin.
Kırılmadı sağlam.
Kırıldı.
Oynama şu şeyle amına kodum. Piçi benim olsa neyse ama milletin amına.
Oğlum bu adam sizin evinizi elinizden almadı mı? Kıralım amına koyayım.
Götümüz yuvarlak olsun değil mi?
<laughs>
Sen ne yaptın ya?
Oğlum burun, Doğan'ın burnu çok komiğime gidiyor lan. Kanca gibi amına koyayım.
Oğlum senin burnun daha komik.
Oğlum benim burnum büyük amına koyayım.
Ben sana buna bile gittim.
Bak senin burnun sadece büyük değil bak.
Ay!
İbo'nun burnu şöyle Yunus.
Abi ben seni
Yunus.
Çene yok.
aradığımda burada mıydın?
Bak üst taraf şişkin, aşağı iniyorsun zayıf, sonra yine şişkin.
Yok. Neredeydin?
Dikkatli bak.
Ben biz şeyde değil miydik? Perşembenin arkasında değil miydik?
Aradığında Perşembenin orada.
Ben bize perşembe
Oğlum Serkan ya
Arkasındaydık.
Biz arkasında.
sonunu sandım.
Yarram gidecek geleceksiniz eve.
Meğerse asıl boyu oymuş.
<laughs> Adamın normal boyu.
Nereden biliyor Perşembe'de olduğunu? Yok diyor ama siz o zaman Perşembe'deydiniz.
Yani perşembe.
Ne yapıyordunuz?
Sana bak bir de bana ne veriyor?
Ne yapıyorsun?
Oğlum sen küçük değil misin?
Devran babası yeni telefon almış
Yo ben
Oraya mı
ya.
Perşembe değil dedim
sabitleyeceğim?
He.
evdeyim ben. Ne işin var?
Düşmesin.
Ne işin var Perşembe?
Yok.
Tamam.
Oğlum Devran babasından kılıf almaya gittik. Doğan babasından.
Devran nerede? Devran nerede?
Devran'ın babasına, Doğan'ın babasına.
Baban yeni telefon.
Amcık biz farklı insanlar mıyız?
Ben baban yeni telefon almış ya gördün mü?
Doğa sen
Oğlum şey bak.
Biliyorum.
Doğa.
Anasından bile verir o seni.
Doğa unutma sen üveysin.
Biliyor musun?
Geri zekalı adama telefon aldık. Devran'a değil.
Ya de, Devran'ın babasına.
Abi bunların ailesi sakat amına koyayım.
Yarrağıma bak.
İnkar edemezsin.
Ailesi çok mükemmel. İnkar ederim, İbo'ların ailesi sakat.
Sizin Yunus Yunus Yunus.
Onlarınki de sakat.
Sizin evde yedi çeneli var, bir, bir çenesiz var değil mi?
Evet.
<laughs> Bu mu? Burada bir de çene varsa diye.
Ya ya abine hava atsana. <laughs>
İki parmak çenesi var adamın. Amına koyayım ya. İki parmak çene ya. Bak gıdık payını da hesap et.
Ben iki üç.
Üç parmağa çıkıyor. O da elimi derine götürmem gerekiyor.
Aa üç parmak ya adam.
Dört parmak.
Tamam.
Yunus, par Yunus.
Evet, gı gırtlağına geliyor.
Yarram zorluyorum böyle
Bak.
Yunus
amına koydum.
Üç.
parmak Yunus o parmak yemek borusuna çarpıyor.
Oğlum yanınıza getirmeyin sikerim ben.
Hmm.
Ne oldu abi?
Amına koydum. Ay, koy koy tükürüyor.
Orospu çocuğu anlama niye tükürüyor?
Odayı tanıtıyor.
Hayır.
Bir şey diyeceğim.
Belası. Anama niye tükürüyorsun lan?
Çık.
Ne oldu? Ananı
Boğarım lan seni.
Aşağı aşağı.
Oğlum ben onun da orada olduğunu bilmiyordum.
Elbet oğlum.
Aşağı
Ne yapıyorsunuz siz orada?
Devranlara tükürdüm.
Kadından çıkıyoruz falan.
Tamam hadi çıkart o zaman.
Aşağı çıkardık değil.
Şimdi oynamıyoruz.
Evet, bugünlük Perilev ziyareti bu kadar.
Yerden ye.
Bugünlük bitti. Periler ziyareti bu kadardı.
Evet.
Çarpılmadan çıkalım.
YouTube'da paylaşın.
İbo galiba çarpılmış.
Beğeni, like lütfen. Abone de olursanız sevinirim.